Önce sorumlu gazetecilik anlayışımız gereği bir uyarıda bulunmamız gerekiyor. Aman ha sevgili izleyiciler, siz siz olun. Sakın ha yolda birisi gelip de size ben Hızır Aleyhisselam'ım derse ona para vermeyin. Dalga mı geçiyorsun diyecektir bazıları. Hayır, kesinlikle dalga geçmiyoruz. Öyle bir hadsizlik yapmayız. Çünkü oldu. E bu oldu. İzmir yolda yürürken hem de üniversite mezunu üç kişinin yanına geliyor. Selamun aleyküm, ben Hızır Aleyhisselam'ım diyor. Bana biraz para versene deyince o Hızır Aleyhisselam hoş geldin diyorlar. Paraları veriyorlar. Aman ha siz yapmayın.
Hızır Aleyhisselam olduğunu söyledi. Güpegündüz iki bin beş yüz lira dolandırdı. Hayreti düşüren olay İzmir Konak'ta yaşandı. Görüntülerdeki kır saçlı, kırmızı montlu dolandırıcı üç üniversite bitirmiş Ş T'nin yanına gitti. Ben Hızır Aleyhisselam'ım. Kurbanın var. Bana para vermen lazım. Cebrail'e götüreceğim dedi. Ardından da dua etmeye başladı. İkili daha sonra birlikte bankaya gitti. Ş T çektiği iki bin beş yüz lirayı dolandırıcıya teslim etti. Aradan üç gün geçti. Dolandırıldığını anladı. Durumu polise bildirdi. İfadesinde nasıl oldu bilmiyorum ama şahsa inandım dedi. Güvenlik kayıtlarını inceleyen ekipler dolandırıcıyı yakaladı. Çıkarıldığı mahkemede adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.